Anne.
Hı.
Yani şimdi Fırat abi sana aşık öyle mi?
Sanırım öyle.
Ne yapacaksın peki?
Benim yapacak bir şeyim yok. Ne kadar kızgın olsam da babanızı hala seviyorum. Fırat iyi biri. Ondan uzak dursam olmuyor, yakın dursam olmuyor. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Bir fikri olan var mı?
Benim var aslında.
Öyle mi? Neymiş o?
Bence sıradan davran. Yani hiç yokmuş gibi. O konuşmalar aslında hiç olmamış gibi.
Bak sen neler de biliyormuş.
Ailemizin zeki kızı.
<laughs> Ya anne bir şey söyle şuna.
Haklı ama.
Evet. <laughs> Anne. Fırat abi seni sevdiği için ona kızamayacağım.
Hiç böyle demiyordun.
Tamam. Orayı unutalım. Sen o kadar güçlü ve güzel bir kadınsın ki.
Ama özür dilemedin.
Diledim ya.
Hayır, dilemedin. Ah. Anlatıyordun, annene akıl veriyordun.
Bana da bir öpücük verirseniz belki devam ederim.
Ne kadar mutlular değil mi?
Mutlu olmayı seçiyorlar Ayşe. Eline ne oldu?
Haberin yok mu senin?
Neyden?
Özlem abla bıçakla ablamın üstüne yürüdü de ben de önüne geçtim.
Ayşe sen ne diyorsun ya? Niye bana söylemedin?
Baran dur, gitme. Ne diyeceksin gitsen? Ayşe'nin elini niye yaraladın mı diyeceksin. Kadın daha yeni bebeğini kaybetmiş zaten. Acısı taze.
Ayşe.
Söyle.
Bir şey diyecektin, niye sustun?
Hep dediğimi, her bakışımda demek istediğimi söyleyecektim.
Şimdi niye diyemedin o zaman?
Değil mi?
De. Biz ne yapacağız böyle? Sen daha kaç kişiyi döveceksin? Kaç kişiyi azarlayacaksın? Annenden, müdürden daha kaç kere azar işiteceksin?
Seni sevmek zormuş. Anladım.
Aslında o kadar kolay ki. Bir gülüşün, bir bakışın yeter. Ama artık sen gülmüyorsun da bakmıyorsun da. Kaçıp kaçıp dayına gidiyorsun.
Sen rahat et diye.
Beni seviyor musun hala?
Ne demek hala?
Anladın işte.
Evet.
Olanlardan sonra ya benden vazgeçersen, ya başkasını seversen.
Ayşe. Ben senden başkasını seversem kendime düşman olurum. Hem bir kız nasıl sevilir? Birini nasıl seversin? Hepsini sen öğrettin bana. Erkek olmak için erkek doğmak yetiyormuş ama erkek olduğunu hissetmek için birini sevmek lazımmış. Nasıl iyi öğrenmiş miyim?
İyi geceler.
Sana da.
Yatmayacak mısın?
Yatarım biraz.
Üşütme burada, tamam mı?
Özlem. Dilim damağım kurudu. Kalk bir bardak su ver. Özlem. Of.
O biliyor mu?
Hayır.
Ne konuşuyorsunuz orada?
Uykun mu kaçtı aslanım?
İyi geceler amca.
Recep mi düşünüyorsun? Allah yattığı yerde rahatlık versin. Çok gençti. Kaç yaşındaydı ki?
30. Canım acıyor yenge.
Biliyorum Melek, biliyorum. Nasıl canın yandığını biliyorum. Mezarı nerede biliyor musun?
Yok. Nereden bileyim ki?
Senin aşkına canından olmuş birinin başında Fatiha bile okumayacağım mı ya? Yarın gidip bulalım.
Tamam.